Herkese yine yeniden merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Şimdi içinizden diyorsunuzdur ki bu kız uzunca süredir video çekmiyordu. Şimdi düzenli videolar yüklemeye başladı. Galiba artık aradığım motivasyonu buldum ve galiba artık bu işin bana gerçekten iyi geldiğinin, beni iyi hissettirdiğinin farkına vardım ve uzun süreli videolarımı çekmeye başladım. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoma başlamadan önce yine sizden birkaç tane ufak şey rica edeceğim. Eğer ki videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, bana yorum yazmayı ve destek olmayı lütfen esirgemeyin. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomda sizlere benim çok sevdiğim bir yazar Nihan Kaya'nın en son raflarda yerini alan bir psikoloji kitabı Erteleme'den bahsetmek istiyorum. Erteleme benim hayatımda güzel bir farkındalık oluşturdu ve hepimizin bu konuyla ilgili modern yaşamda bir şekilde sıkıntıları var, sorunları var. Bunu nasıl aşabiliriz? Bundan nasıl kurtulabiliriz? Niçin erteliyoruz? Ertelemekten niçin kendimizi alamıyoruz? Bunu mutlaka düşünmüşüzdür. Nihan Kaya Erteleme Nedenleri ve Çözümleri üzerinde bir göz bandı var, uyku bandı var daha doğrusu. Hemen arkasındaki şu kısacık yazıyı size okumak istiyorum. Bir iş yapmak iki saat sürüyor, yapmamak saatler, günler, haftalar. Bu sürede bir başka işi yapıyor da değiliz çoğu zaman. Aktif olarak yapmamakla meşgulüz. Bu kitap ertelemenin arkasındaki psikolojimizi anlatıyor. Çünkü ertelemenin nedeni zannedildiği gibi tembellik değil. Neyi nasıl ertelediğimiz kendimizle ilgili çok önemli ipuçları saklıyor. Bu kitap ertelemenin doğasını anlamak ve erteleme davranışımızı değiştirebilmek adına benzersiz bir kaynak diyor. Şimdi Nihan Kaya bu kitapta kendi hayatından çok fazla örnekler vermiş. Kendi anksiyete, depresyon ve sürekli bir işi erteleme ve ertelediği işin zihninde oluşturduğu ağırlık ve meşguliyetlerle alakalı hemen hemen hepimizin hayatına, hikayesine dokunabilecek çok güzel örnekler vermiş kendi hayatından. Nihan Kaya çok uzun süre depresyon, anksiyete gibi sorunlar yaşamış. Aslında hayatında dönem dönem yine bunların nüksettiğini ve bunlarla ilgili sıkıntılar yaşadığını ama eskiye nazaran daha kontrollü olduğunu ve eskisi kadar durumunun kötüleşmediğini söylüyor bu kitapta. Bir kere yazar burada yazar kimliğinden ve bu, e, psikolojiyle, psikiyatriyle ilgilenen uzman kimliğinden çıktığı için aslında okuyucuya daha çabuk temas edebiliyor. Kitabın içinde tabii ki bilimsel kaynaklar var, çok önemli referanslar var. Sadece kendi hayatından örnekler vermiyor. Ama dili adeta karşısındaki bir insanla sohbet eder gibi olduğu için ve gerçekten birçoğumuzun hayatına temas edebilecek bir konudan bahsettiği için çok kısa sürede okunabilecek şekilde kolay bir anlatıma sahip.
Kolay, çok anlaşılır, sade bir anlatıma sahip dili. O yüzden okurken zorlanacağınız, böyle ağır psikoloji terimleri içinde boğulmayacağınız, aksine birçok psikoloji kitabına göre daha rahat bir şekilde okuyabileceğiniz bir kitap. Öncelikle bunu söyleyeyim. Nihan Kaya'nın Erteleme kitabıyla ilgili ben bir yazı yazdım ajanda istanbul nokta com'da. Ve bu yazının başlığı şu anda tam olarak hatırlamıyorum. Linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Zannedersem şöyleydi. Mükemmel olmayan sonuçlara katlanmaktansa hiçbir şey yapmamak. Nihan Kaya'nın Erteleme kitabı üzerine. Ertelemenin temel nedeni, belki bunu daha önceden farklı sayfalardan ya da farklı doktorlardan, farklı bir şekilde influencerlardan duymuş olabilirsiniz. Aslında mükemmelliyetçilikle alakalı. Biz mükemmel bir şey yapmayı arzuladığımız için, yapacağımız şeyin sonucunun mükemmel olmasını arzu ettiğimiz için o yüzden hiçbir işe başlamamayı, hiçbir şey yapmamayı, yani mükemmel olmayan sonuçlara katlanmaktansa öylece oturup beklemeyi tercih ediyoruz. Mükemmelliyetçilik aslında devamında ertelemeyi getiriyor. Yani bir işe başlamak için bizim gerekli olan motivasyonumuz mükemmel bir sonuç elde etmek değil, aslında o işi ilhamla, zevkle, keyifle yaparak yaşadığımız sürecin bize katkılarına odaklanmamız, bunu düşünmemiz gerekiyor. Başarılı olabilmek için, hatta bir işe başlayabilmek için. Kitapta özellikle bu konu üzerine değiniliyor. Yine insanların hayatında, erteleme sorunu yaşayan insanların hayatında çok önemli bir etkisi olacağını düşündüğüm bir başka mevzu var. Nihan Kaya diyor ki, bizim diyor ertelememizin asıl nedeni içimizdeki sesin, yani içimizdeki anne babanın kendimize karşı, içimizdeki çocuğa karşı sertleşmesi, otoriterleşmesi. İçimizdeki ses kendimize karşı ne kadar otoriterleşirse biz yapmaktan o kadar vazgeçiyoruz. Çünkü bize küçüklüğümüzden beri hep şunu söylüyorlar. Yapmalısın, etmelisin, başarmalısın, para kazanmalısın, işe yarar. Ki burada işe yarar parantez içerisinde toplumun normlarına göre işe yarar kabul edilebilen, daha da basite indirgemek gerekirse para kazandıracak, para edecek işler yapmak. Bunları yapmadığımız zaman bir şekilde işe yarar hissetmediğimiz için, bir işi yaparken keyif almadığımız için aslında erteliyoruz. Çünkü iş bir görev olduğu zaman en sevdiğimiz şey dahi olsa onun yetiştirilmesi, acilen yapılması gerektiğinde, otorite olduğunda ve bu otorite bize bunu hükmeder bir şekilde söylediğinde aslında küçük bir çocuk gibi özgürlüğü kısıtlanmış, itaat etmesi gereken bir varlık gibi görüyoruz kendimizi ve böyle olunca da ertelemek durumunda kalıyoruz. Kendi hayatından çok önemli örnekler vererek bahsettiği bir diğer konu da bu. Erteleme kitabında bu iç sesimizin kendimize karşı otoriterleşmesi ve öncelikli olarak mükemmelliyetçilik duygusundan kurtulamadığımız için nasıl ertelediğimizi çok iyi anlatıyor. Ben şimdi bu konularla ilgili, daha doğrusu bu başlıklarla ilgili çok daha detaylı bilgi vermek istemiyorum. Çünkü bu o zaman kitabın Özünü anlamanızı zorlaştırır. Çünkü herkes kendisi okuduğunda daha farklı yorumlar yapacak, kendi hayatından izler bulacaktır ve böyle olduğunda da kendi hayatına bunu bir şekilde uyarlaması daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Hem de spoiler vermek istemiyorum, istenmeyen bilgi paylaşmak istemiyorum. Ama benim bu videoyu çekmemdeki amacım, eğer ki hayatınızda erteleme ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız ve bunun tembellikten, motivasyonsuzluktan ibaret olduğunu düşünüyorsanız, bunun arkasındaki psikolojik nedenleri anlayabilmeniz için ve bu psikolojik nedenlerin farkına vardıktan sonra da bunları değiştirebilme motivasyonu ve cesareti bulabilmeniz için adım atmanızı sağlayacağına inandığım bir kitap olduğundan bunu sizlerle paylaşıyorum. Çünkü benim de hayatımda böyle bir sorun var ve dönem dönem bu artık o kadar içinden çıkılmaz bir hale geliyor ki ben artık bir işi yapmamakla o kadar meşgul oluyorum ki, kitabın artık kapağında da okuduğum gibi yapmamakla o kadar meşgul oluyorum ki aslında belki de o işi başlayıp bir şekilde geliştirip sonuca erdirmek bana daha az zihinsel yorgunluk verecek. Hatta belki de bu işi yapıp tamamlamış olmak benim bu zihinsel yorgunluğuma hiç sebep olmayacak. Yani ba-, bende herhangi bir zihinsel yorgunluk bile oluşturmayacak belki de. Ortada böyle bir durum varken ben bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, ne zaman başlasam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, sürekli bir şeyler düşünüp sürekli ertelediğim zaman o işi yapmamakla o kadar meşgul oluyorum ki gerçekten bu durumu çok net bir şekilde yaşayan bir insanım. Kafam dop dolu oluyor ve o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi, özellikle psikolojik olarak o kadar güçten düşmüş hissediyorum ki. Çünkü bu benim onu başaramayacağıma dair kendime karşı iç sesimin otoriterleşmesi, sertleşmesi ve aynı zamanda da mükemmel olmazsa ben ne yaparım? Mükemmel yapmak zorundayım. Çok iyi bir sonuç çıkartmak zorundayım. Hiçbir şey kafamda planladığım gibi değil. Ay işte şurası eksik kaldı, burası eksik kaldı. Bu düşüncelerden sıyrılamadığım için içine girdiğim bir girdap. Bunun nedeni de çocukken annelerimiz, babalarımız ve genel olarak Orta Doğu toplumlarında, yani daha doğrusu daha çok Doğu toplumlarında ve ailelerin daha böyle iç içe geçtiği, çocukların bireyliğini, birey olma özelliğini çok daha geç yaşlarda kazanabildiği toplumlarda bu özellik daha çok ortaya çıkıyor. Benim kendi gözlemlediğim ve kitaptan da anladığım kadarıyla. Çünkü çocukken bize bir şey seçme hakkı sunmuyorlar. Eğer sen pusete binip yolculuğa o şekilde devam etmen gerekiyorsa seni bunun için zorluyorlar ve senden itaat bekliyorlar. Anne baba sana sormuyor yürümek mi istersin, oturmak mı istersin diye. O seni uyutmak istediğinde uyuyorsun. Bir yemeği verdiğinde o yararlı olduğunu söylüyor ve onu yemek zorunda olduğunu söylüyor ve sen onu yiyorsun. Çocuk tek başına bırakılmamalı tabii ki de, elbette ki. Ama çocuğa seçme hakkı verilmeli. O da bir birey olarak görülmeli diyor Nihan Kaya.
Yani Nihan Kaya çocuklar bir birey olarak görülmediği için, tabii bu benim anlattığım şekilde kitaptan birebir onun ifadeleri değil ve itaat etmesi beklendiği için sonrasında e, tüm güçlülükten, kendi ifadesiyle bu, tüm güçlülükten uzak, sürekli erteleyen, motivasyonu düşük, kendine karşı otoriter ebeveyn olan ve bir işi yapmamakla meşgul olan o kocaman zihinli bireylere dönüşüyoruz. Yani bu çocukluktan gelen bir mesele ve hepimizin bununla ilgili bir deneyimi olabilir. Bu işin psikolojik bir boyutu olabilir. Nasıl psikolojik boyutları olabilir? Hem bilimsel kaynaklar gösteriyor, hem çok güzel kitaplardan örnek veriyor ve ben yine bu kitabın içerisinde Vücudun Hayır Diyorsa, Duygusal Stresin Bedelleri diye Gabor Mate'nin bir kitabı var. Onu aldım, onu okuyorum, bitirmek üzereyim. Umarım yakın zamanda bununla ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum. Çok güzel bilimsel kaynaklar veriyor. Çok güzel e, okunabilecek, bu alanda derinleşilebilecek başka yazarların kitaplarını öneriyor. Hatta filmlerden ve Türk Edebiyatı'ndan bazı örnekler veriyor. Ve bunun dışında insanın hayatındaki erteleme nedenlerinin psikolojik olarak alt metnine bakıyor. Bunu görmemizi ve kendimizi değerlendirmemizi, şöyle bir şapkayı çıkartıp önümüze koyup ben hayatımda geçmişimde neler yaşadım, şu anda neler yapıyorum, nasıl bir erteleme davranışına sahibim, bunu görmemizi sağlıyor. Ve bundan sonra da kitabın sonlarına doğru bir başka bölümünde bu erteleme davranışlarından nasıl kurtulabiliriz? Bundan kurtulmak için nasıl bir yol izlememiz gerekir? Bununla ilgili çözüm de veriyor. Nihan Kaya'nın kitapları da bazen kişisel gelişim raflarında görüyorum ama esasen bu bir psikoloji kitabı ve kişisel gelişim kitabı değil. Evet, kendi hayatından çok fazla örnekler veriyor, alıntılar yapıyor. Fakat genelde kişisel gelişim kitaplarında bir şeyin önce sorunu keşfedip onun altında derinleşip derinleştikten sonra da bize çözüm yolları sunan kitaplar değildir. Tabii bunlar e, biraz bestseller, biraz işte popüler kültürün dayattığı e, metinler. Yani benim kastettiğim çok iyi kişisel gelişim kitapları da var. Ama ben bu metinlerin kötü olduğunu söyleyemem. Evet, ben de zaman zaman ön yargılı davranıyorum ve çok iyi olduğunu söylenen metinleri de okumaktan bazen çekinebiliyorum. Ama asla kişisel gelişim kitaplarını tamamen yok sayamam. Ama genel olarak o zihnimizde oluşan kişisel gelişim kitapları ile ilgili bir kalıp var ya, o kalıpların tamamen dışında onlarla kesinlikle alakası olmayan, insanın kendini besleyebileceği, kendisine yeni şeyler katabileceği bir kitap. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum ve ben Nihan Kaya'yı çok <laughs> seviyorum. Özellikle İyi Aile Yoktur, İyi Toplum Yoktur ve Bütün Çocuklar İyidir kitaplarını tavsiye ederim. Belki başka bir videoda onlar hakkında da konuşuruz. Bu kitap hakkında ve erteleme nedenleri ve çözümleriyle ilgili bir inceleme yazısı yazdım ajanda istanbul nokta com'da. Zaten videonun başlarında da bu yazıyla alakalı kısaca bir şeyler anlatmıştım size. Açıklama kısmına hemen bu yazıyı da ekleyeceğim. Dilerseniz daha detaylı bilgi almak istiyorsanız tabii ki bu yazıyı da okuyabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olun. Buna çok ihtiyacım var. Bu benim için çok önemli. Ve tabii ki de eğer bu kitabı okuduysanız Ve e, videomu izleyip yazıyı, benim yazdığım yazıyı okuduysanız bana yine mesajlardan, Instagram'dan, Twitter'dan, blog hesabımdan ya da direkt burada YouTube yorumlarından bana dönüş yapabilirsiniz. Bu da beni çok mutlu eder, beni besleyen şeylerden bir tanesi bu da. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.